Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Doomspire mıydı? Öyle bir şey oynuyoruz. İşte öyle bir şey oynuyoruz yani. Selamünaleyküm. Geliyoruz hadi vesela vesela. Wait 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 wait. Ya. Lan lan lan. Ya arkadaşlar ya. Oha, eğlenmemişiz. Lan herkes şuradan kaldırmasın ya. Eğlendik ki. Bitti, oyun bitti. Evet. Herkes alttan saldıracak. Alttan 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 alttan. Şş, tamam. Arkadaşlar bunun taktiğini size de göstereyim. Buradan ineceksiniz. İniyorsunuz, tamam, iniyorsunuz, iniyorsunuz. Bayağı iniyorsunuz, iniyorsunuz. İniyorsunuz. İni Aa, oraya inmiyorsunuz. Şuradan vuruyorsunuz. İttiriyorsunuz. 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 Alttan alttan gidiyorsunuz. Alttan alttan gidiyorsunuz. İsterseniz şuraya vurun. Ne diyeyim ya, size kalmış. Ama alttan vuracaksınız. En alttan vurmak direkt, bir de şurada pütürcük diyoruz biz ona. Neden pütürcük diyor? Onları yok edince bütün takım onları da tutuyor. Tamam. Bu seriyi buraya vuracağız. Hemen. Hiç. Yani istediğiniz takım mesela bu tarafa vurabilirsiniz. Bu tarafa. Yani size kalmış. Ben sarı takımı yok etmek istediğim için. Çünkü Burak Reis maviyi çok seviyor. O yüzden. Yoksa maviyi yok ederdi. Burak Reis sevdiği için mavi. Yoksa yani. Saatli bomba gibi. Bizim takım patlatıyor şu an onu, biliyor musun? Bizim takım. Ay bizim takım değil lan. Ama yardım etsin bana. Bak görüyor musun arkadaşlar? En önemlisi alt taraf. Bizimkine hiçbir şey olmadı ya.
Şuraya vuralım. Ben götürüyorum götürüyorum. Tek vuruş olabilir. Tek vuruş olabilir. Tek vuruş olabilir. Tek vuruş olabilir. Olmuyor. Ah. Bence gitti ya. Gitti gitti. Bak taktik o taktik. Biz işi biliyoruz da. Şu pütürcükleri şey yapıyor. Seri alta şimdi. Direkt yani. Hiç alt bak bak pütürcükler orada görüyorsunuz değil mi? Aralıklı aralıklı. Yarısı gitti bak döküldü. Lan. Kim oraya kim oraya? Bak görüyor musun şuradaki keriz oraya. Hemen hemen ha alt. Tamam gitti gitti. Allah. Yani arkadaşlar böyle. Ha. Ha gitti. Aha. Şuraya vursam gitti. Oha! Allah. Arkadaşlar ezan okunuyor. Ha sela herhalde. Bugün de cuma, cuma namazını kılacağız. Ha tamam elendi gitti. Daha var arkadaşlar ya. Daha on ikiymiş saat. Daha bir buçuk defa bir kaç yirmi beş. Şöyle kırmızı takım yapalım. Sela okumaya. Kim öldüyse Allah rahmet eylesin.
Evet, şimdi arkadaşlar vuralım bak bak. O pütürcükleri patlatırsak zaten gider. Ben oraya gidip de patlatırım. Lan! Lan! Neredesin? Yukarı üst kat, üst kat, üst kat. Üst kat. Üst kat. Tamam. Günün görürsün ya. Allah Allah. Adamı hasta etmeyin ya. Allah. Kırmızı takıma dalın dalın kırmızı takıma ya. Allah Allah. Siz yapmayacaksınız. Allah gece oluyor. Baksana adamlar nasıl ayarlanmış ya. Oha. Gitti gitti ya. Net net. Bak. Aha gitti. Bak intikamımı alırım ben öyle işte. Öyle intikamımı alırım ben. Ben yukarı çıkacağım abi. Ay çıkamıyorum. Ha varmış merdiven. Tamam. Ben yukarı çıkacağım.
Bak gidiyormuş benimki. Ah ya. Oo! Bizim pütürcükler gidiyor. Hah, biz deliyiz. Bizimkini yapamazlar öyle şey. Allah Allah. Ya. Aga be. Ben şu an o zor değilmiş. Abi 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 özür. Abi özür. Biz var ya. Değil. Bir, heh, anladın yani. Biz olur. Hadi lan hadi. Ben sarı takım elendi. Kazandık biz kazandık. on dakika olmuş arkadaş. Mavi takım oynuyor. Yes! Biz kazandık. Her zaman mavi takım kazanır. Burak Reisler kazanır. Arkadaşlar bir delilik yapıp kendi takımımı şey yapayım. Ama Burak Reis bu ya. Burak Reis olmaz. Ben ne yapacağım biliyor musun? Abi abi özür abi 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 abi. Tamam, pütürcüklerin hepsi short diye uçtu. Ha? Sarı mıymış o? Hiç görmedim ha. Biz var ya, biz, biz. Ben herkesi de alacağım, bana ne ya? Uy, bizim pütürcükler. Vay. Gaga düş. Gaga düş. Geliyorum lan. Geliyorum lan. Gelmiyorum ben. Gidiyorum ben gidiyorum. Abi abi, abi ya. Allah Allah, size yardım ediyorum. Tamam ben de. Beni öldür ha. Gel bak aşağısı. Aha.
Lan. Lan. Lan gel. Lan gel gel gel. Allah gel gel V S V S. Gel gel. V S gel gel. V S V S gel. Gel gel. Gel gel. V S. V S V S gel. Gel lan gel gel. V S V S V S. Gel gel V S V S. Lan. İki kılıç sallıyor, şey yapıyoruz, ölüyoruz ya. <laughs> Oyundan çıkacaktım ya. Aa, arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ben ne yaptım biliyor musun? Sesini değiştirdim bak. Reset çekince uuu diye ses geliyor normalde. <laughs> Diye ses geliyor ya. Hayır gelin ya. Buraya bulaşmayacaksınız siz, anlıyor musunuz? Siz buraya bulaşmayacaksınız, anlıyor musunuz? Siz buraya bulaşmayacaksınız. Bulaşacaktınız ya. Öldük ya. Tamam. Videoyu bitirelim arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay arkadaşlar.
You what? What? What?